Bülent Sakal Deniz Kahraman'la birlikte gün içi piyasa değerlendirmesini sizlerle paylaşıyor olacağız. Deniz, başlayalım istersen. Bugün yeşil bir tablo bizi karşıladı.
Başlayalım.
Neler bekliyor?
Evet. Dün ekonomik gelişmelere dair birkaç bir şey söyleyelim. Dün Kredi Derecelendirme Kuruluşu Fitch yayınladığı raporla 2017 yılı için Türk bankalarının görünümünü negatife çektiğini duyurdu. Bunu not edelim. ABD'de Ekim ayına ait JOLTS anketi açıklandı. 5.49 seviyesinde olan açılan işler 5.53 milyona yükseldi. Beklenti verinin 5.5 milyon kişiye yükselmesi yönündeydi. Genel itibarıyla ABD'de istihdam piyasasının Ekim ayında da güçlü kalmaya devam ettiğini söyleyebiliriz. Gelişmeler bunlar. İtalya Başbakanı Matteo Renzi'nin istifası kabul edildi. 2017 yılına ait bütçenin onaylanması akabinde istifanın resmen kabul edildiği duyuruldu. Kanada Merkez Bankası politika faizini 0.50 oranında sabit tuttu. Bugün en önemli iki gündem maddesi ECB'nin faiz kararı ve Ekonomi Koordinasyon Kurulu toplantısından alınacak sonuçlar. Dolar TL oldukça düşük bir seviyeye geriledi. 3.38'e kadar düştü dün. Ekonomi Koordinasyon Kurulu'ndan çıkması beklenen önlemler paketi veyahut işte finansal istikrarı sağlayacak oldukça kapsamlı adımlar atılacağı beklentisi dolar TL'nin geri çekilmesine destek oluyor. Küresel anlamda da zaten dolar bir miktar geri çekiliyor. Trump endişesi hafiflemiş durumda. Bugün Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Saat 15.45'te açıklanacak. Draghi'nin basın toplantısı ise 16.30'da. ECB'nin Aralık ayında parasal teşvik açıklaması bekleniyor. Aylık bazda 80 milyar euro tutarında olan varlık alım programı normal takvimde Mart 2017 sonrasında Mart 2017'den itibaren sonlandırılacak Mart 2017'de. Ancak bu sürenin 6 ay kadar daha uzatılması bugünün ana beklentisi. ECB üyeleri daha önceki basın toplantısında gerekmesi durumunda tüm para politikası enstrümanlarını kullanmak üzere hazır olduklarını ifade etmişlerdi. Burada 6 ay ve üzeri bir uzatma Euro'nun değer kaybetmesi yönünde bir sonuç yaratabilir. Ancak beklentiyi karşılamayan bir adım atılması durumunda da Euro'daki geri çekilme bir miktar hız kesebilir. Bunu daha detaylı olarak beklentileri paylaşıyor olacağız gün içinde. Şu an için çok fazla bir şey söylemeye gerek yok. Her şey değişebilir.
Ekonomik gelişmelere baktığımızda dün piyasalarda emtia tarafında karışık bir seyir hakim. CDS tarafında, Türkiye CDS'inde yine bir geri çekilme hakim. 300 baz puan seviyesinden 285'lere kadar geriledi. Bu iyiye işaret. Tahvil tarafında en iyi gelişen ülkelerin genelinde bir geri çekilme var. Tahvil faizlerinde bu iyiye işaret. Para birimleri tarafında, FX tarafında da ruble ve Brezilya realinin güç kazandığını görüyoruz. Dün aynı zamanda dolar TL'nin de güçlü bir performans gösterdiğini söyleyebiliriz. Bir teknik görüntüye bakalım yine dolar TL'de nerelerden bahsetmiştik, nerelere geldik. Dün 3.38'lerden bahsetmiştik yanlış hatırlamıyorsam. Oraya dokunduk. Tam olarak dokunmadık ama 3.38 küsuratlı rakamlara geldik. Bir bakalım bugün nereleri görebiliriz. Kısa vadede bir düşüş trendi içerisindeyiz. Dolar TL'de açık ve net olarak görüyoruz. 610 birimlik ortalama var aşağıda. Bu hangi seviyeye karşılık geliyor? 3.34'lere karşılık geliyor. Dün de en düşük 3.38.20'leri görmüşüz. Zaten şu an 3.38.20'lerdeyiz. 144 birimlik ortalama 3.47'lerde. 377 birimlik ortalama 3.42'lerde. Buradan baktığımızda demek oluyor ki şu trendi paralel olarak burada kullanırsak henüz temas etmemiş ama şu şekilde kullanmak belki daha faydalı. Buranın kırılmasıyla zaten 3.32'lere doğru bir geri çekilme görülebilir. Opsiyon tarafında zaten bir geri çekilme vardı. Zaten bunu dün de paylaşmıştık. Tekrardan bir açalım orayı. 25 delta risk reversal 3 aylık vade. Bir de evet 3 ay vadede beklenen oynaklık düzeyinin geri çekildiğini görüyoruz. Diğer yandan 3 ay vade risk reversal'da da geri çekilme görülüyor. Bu demek oluyor ki opsiyon tarafında da işte call opsiyonun fiyatı eksi put opsiyonun fiyatı düşüyor. Bunun düşmesi de dolar TL'de yukarı yönlü atakların hız kesebileceğinin düşünüldüğünü gösteriyor olabilir. Bir de şöyle bir şey daha yapalım. Dolar TL'yi Bloomberg Dolar Spot Endeksine bölelim. Yılbaşından bu yana bakalım. 3 standart sapma seviyesine ulaşmış durumda idi. Bu demek oluyor ki Aşırı bir olumsuz ayrışma ile karşı karşıyaydık. Bu aşırı olumsuz ayrışma yeniden normale dönüşte sonuçlanıyor diyebiliriz. Dünkü bir çalışmamızda bahsettiğimiz üzere şöyle bir nokta vardı. Dolar TL eğer ABD seçimleri sonrasında Bloomberg Dolar Spot Endeksi ile aynı şekilde performans gösterseydi nerede olurdu? Yani küresel piyasaları tam anlamıyla izleseydi sadece dış kaynaklı gelişmeler dolar TL'yi ne kadar yukarı taşıyabilirdi sorusunu sorduğumuzda 3.30 civarını görüyoruz. Buradan demek oluyor ki dolar TL 3.30 civarına doğru gelirse küresel piyasalarla aynı doğrultuda hareket etmiş olur. İç gelişmelerden kaynaklı etki 3.30 üstündeki hareketlerdi. İşte 30 puanlık bir, 300 baz puanlık bir hareketti. Bu hareket iç siyasi gelişmelerden veya iç ekonomik gelişmelerden kaynaklanıyor diye ifade edebiliriz. TL'nin yılbaşından bu yana getirisi dolar TL'nin %16, Bloomberg Dolar Spot endeksinin ise yaklaşık %1 bile değil, 0.59. Burada şeye bakalım. Dolar TL carry trade başa baş noktasına bakalım. Yılbaşından bu yana dolar satıp TL almanın sonucu ne olmuş? %6 kayıp. Bu da demek oluyor ki şu an dolar TL'nin 3.38 civarında olduğu kabul edildiğinde %6 aşağısı yaklaşık olarak 3.17-3.18 civarı yapar. TL faizi dolar faizinden yüksek olduğu için de 2.91'di yılbaşında kur. 2.91'den 3.17'ye kadar bir değer kaybı makul. Bunun sebebi de işte TL faizinin yüksek olması. Uzun dönemde TL'nin daha az değer kaybetmesini arzu ediyorsak, TL'nin daha güçlü kalmasını arzu ediyorsak fiyat istikrarının kalıcı olması ve böylelikle enflasyonun daha düşük bir hızla artması ve böylelikle de uzun vadeli faizlerin daha düşük olması. Aslında TL'nin uzun vadede değer kaybetmesini, istikrarlı olarak değer kaybetmesinin önüne geçecek değişkenlerden biri de uzun vadede faizlerin daha düşük bir seviyede istikrar kazanması. Aslında burada faiz söylemlerinden de bunu haklı yanlarını da ortaya koyabiliriz. Çünkü diğer türlü işte kur enflasyonun sebebi midir? İşte faizin yüksek olması enflasyon mu yaratıyor yoksa enflasyonun yüksek olması mı yüksek faiz gerektiriyor diye bir takım tartışmalar oluyordu. Burada maliyet enflasyonundan bahsediyorsak Türkiye'de ekonomik yapısı itibariyle İthalat yaparak ihracat yapan bir yapıya sahip olduğu için girdi maliyetlerinden bir bileşeninde parayı temin etmenin maliyeti olduğu için enflasyon ve faiz arasında aynı yönlü ilişki olmayabilir. Yani alışılageldik ilişkinin dışında bir ilişki olabilir. Basit olarak burada nereye bakmalı? Mesela Brezilya reali satın alarak dolar satmanın getirisi %30 olmuş yılbaşından bu yana. Bu oldukça iyi bir getiri. TL'de bir miktar daha normalleşme beklenebilir bu yüzden. 3.20'lere doğru, 3.30'lara doğru. Ancak şu anki koşullar nereye kadar izin verir? Bunu takip ediyor olacağız. Bir de dün baktığımız gelişen piyasalar kur endeksine tekrar bakalım. Güçlenme sürüyor mu? Evet. Öngördüğümüz doğrultuda hareket ediyor. Gelişen piyasalar rahat bir nefes alıyor. Rahat bir nefes aldığı sürece de dolar TL'nin geri çekilmesi oldukça makul. Bu kanal içerisinde hareket sürüyor. Üst banda doğru bir hareket olursa da işte bu kanal içerisinde bir miktar daha dengeli kalan bir gelişen piyasalardan bahsedebiliriz. Diğer yandan bir de bir noktaya daha dikkat çekmek istiyorum. S&P 500 oynaklık endeksi kırmızı, gelişen ülkeler oynaklık endeksi mavi renkle gösteriliyor. Gelişen ülkelerin oynaklığından S&P 500'ün oynaklığının farkı da işte bir korku endeksi olarak adlandırılabilir. Şöyle ki gelişen piyasalarda riskten kaçma ihtiyacı, risk alma eğilimi daha düşük diyebiliriz. Bunun artması durumunda Trump sonrasında hızla yükselmişti gelişen ülke piyasalarında oynaklık ve sonrasında yeniden normale dönmüş görünüyor. Hatta Trump öncesi seviyeye ulaşmış görünüyor. Bu oldukça iyi bir gelişme. Yani piyasa Trump'tan korkmuyor şu anda. Trump korkusu atlatıldı, bir ölçüde atlatıldı diyebiliriz. Tabii ki de işte Trump'ın ekonomi politikası enflasyonun daha hızlı ilerlemesine sebebiyet verecek. Daha fazla ilerleyeceği için de ilerleyen dönemde daha fazla sayıda faiz artışı gündeme gelebilecek. Bunu not etmekte fayda var. Ancak kısa dönemde bu gelişmeler Trump'ın işte ekonomiyi destekleyecek bazı adımlar atacak olması Finansal piyasaları destekliyor. Özellikle şirketler kesimini destekliyor. Dün daha ilginç bir nokta vardı. ABD'deki küçük hisse senetlerini dahil olduğu Russell Endeksi S&P 500 endeksinin oldukça ötesinde bir performans göstermişti. Bunu açıkça görebilmek mümkündü. Gelişmeler bu yönde. Dilersen teknik seviyeleri alalım senden.
Altınla başlayalım yine gün içi analizimize. Burada yine 4 saatlik düşüş kanalının hala sürdüğünü görüyoruz. Kanalın üst band seviyelerinde şu anda işlem görmeye devam ediyor. Yeşille gösterdiğimiz kanal. Bugün içerisinde 1178 seviyelerini yatırımcılar direnç olarak takip edebilir. Üzerinde kalması durumunda yukarı yönlü hareketler sürebilir. Zaten kanalında yukarı yönlü olarak kırıldığı anlamına gelecektir. Kanal üst bantlarından geri dönmesi durumunda da 1178'in geçilememesi durumunda da en yakın destek seviyesi olarak yatırımcılar 1160 seviyelerini takip edebilirler. Euro dolar tarafındaki dün yükselişlerin bir miktar geri çekildiğini görmüştük ama bugün tekrardan yukarı yönlü hareketler izliyoruz. Direnç olarak yatırımcılar 1.0775 seviyelerini takip edebilirler. Ancak üzerinde kalması durumunda biz yukarı yönlü hareketler devam edebilir diyebiliriz. 1.0776'nın geçilememesi durumunda da 1.0630'lara doğru geri çekilmeler gözlenebilir. Hem Euro tarafından hem de dolar tarafından, Amerika tarafından bugün gelecek haberleri takip ediyor olacağız. Dolar Türk Lirası'nda dün düşüşler devam etti. 43 seviyelerinin altında kaldı. Bugün de sabah saatlerinde baktığımızda 3.37 seviyelerinde bir dolar TL ile karşılaşıyoruz. Burada da yine destek seviyesi olarak yatırımcılar 3.37 seviyelerini takip edebilirler. Altında kalması durumunda 3.35'ler, 3.32'ler gün içerisinde görülebilir. Direnç olarak da 3.43 seviyeleri gün içerisinde yine izlenebilir. Petrol tarafında dün sınırlı da olsa düşüşler yaşandığını gördük. Bugün için düşüşlerin devam etmesi açısından 52.75 seviyeleri önemli destek oluşturuyor. 52.75'lerin kırılması durumunda 51.65'ler, yukarı yönlü olarak da 54.85 direnç seviyeleri izlenebilir. Pound dolar tarafında da yine düşüş açısından yatırımcıların takip edeceği destek seviyesi 1.25.55 seviyeleri, yükselişler açısından ise 1.27 seviyeleri önemli direnç oluşturuyor kısa vadede diyebiliriz. Dolar Japon yeninde de yine Burada bir yükseliş kanalı olduğunu görüyoruz. Kısa vadedeki yükseliş kanalımız kırmızı renkte gösteriliyor. 16 band seviyelerini kırma çabasının sürdüğünü görüyoruz. Bunun devam etmesi açısından da 112.60 seviyelerinin altında kalması önemli düşüşler açısından. Eğer kanal içerisinde kalması söz konusu olursa da 114.30 direncini takip ediyor olacağız gün içerisinde. Son olarak endeks tarafına bakacak olursak endekste de dün 10.800 seviyelerini sıkça telaffuz etmiştik. Yukarı yönlü olarak kırıldı ve üzerinde kaldı. 10.800'lerin açılışta da üzerinde kaldı. Yukarı yönlü hareketler sürdü. Uzun süredir takip ettiğimiz kırmızı ile çizdiğimiz bir alan vardı. 10.800'lerin üzerinde kalarak 11.050 seviyelerini test etti. Bugün için yükselişlerin devamı açısından açılışlarda 11.050 seviyesinin üzerinde kalması önemli. Kaldığı takdirde 11.220 seviyelerine doğru yukarı yönlü hareketler görülebilir. Diğer endekslerde hareketlerin sınırlı kaldığını görüyoruz. Bu yüzden de DAX'ta yükselişler devam edecek mi diye bakacağız. Gün içerisinde düşüşlerde de yine 10.800'leri destek olarak hedefleyebilir yatırımcılar. Benim de bugün için ifade edeceklerim bu kadar. Bugün Euro tarafından gelecek olan haberleri ve Avrupa Merkez Bankası Başkanı konuşmalarını takip edeceğiz. Ben kapatmadan önce eklemek istiyorum ki burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Bu tavsiyeler mali durumunuz, risk ve getiri tercihlerinize uygun olmayabilir diyelim. Yarın yeniden görüşmek dileğiyle.